Değerli basını ve kıymetli şehit aileleri, aziz şehitlerimizin kıymetli emanetleri.
Ses ver.
Bilindiği üzere e, kamuoyuna da yansıdığı gibi e, talihsiz bir açıklama İYİ Parti vekili Lütfü Türkkan'ın e, şehit ailelerimize, aziz şehitlerimizin kıymetli emanetine olan şehit abisine yapılan hakaret içerikli küfürü. Gündem bu. Ben ve şehit yakınlarım hep şunu söylüyoruz, e, şehit ailelerimize, bırakın şehit ailelerine bir vekilin e, normalinde bir insana dahi ağza alınmayacak küfürlerin edilmesini biz şehit aileleri olarak da nefretle, şiddetle kınıyoruz. Türkiye'de olduğu gibi Aksaray'ımızda da bu olay gerçekten şiddetle kınanacak, şiddetle karşılanacak şekilde biz daha önce yine açıklamalarımızda yaptığımız üzere yine şu anda bütün Aksaray'ımız basını ve Türkiye'de olduğu gibi biz de burada yapıyoruz şu anda. Vekili bırakın özür dilemesini bizden değil, özürü şehit yakınına değil, bu özür sadece genel başkana yapılan bir özür. İYİ Parti Genel Başkanı'na yapılan bir özür. Biz bu özürü kabul etmiyoruz. Etmeyeceğiz de bu saatten sonra etmesi de bizim için bir şey ifade etmiyor. Çünkü hiçbir şehit yakını, hiçbir şehit ailesi, kardeş, eş, çocuk, anne, babadır. Bunları hak etmiyor. Bizler aziz şehitlerimizin kıymetli emanetleri e, bu vatan için bedel ödedik. Bu vatan için canımızı, kanımızı, gözümüzü kırpmadan feda edeceğimizi söyledik. Biz de şehit aileleri buradaki tamam şehit babası, bizler şunu söyledik. Vatan sağ olsun dedik. Yine de diyoruz vatan sağ olsun. Yalnız hiç yakışmayan, hiç hangi siyasi partinin vekili olursa olsun bizim için hiç önemli değil. Normal vatandaş dahi ya da e, hele hele vekili bizim oylarımızla, vatandaşların oyları, olay, oylarıyla seçilen bir vekilin böyle ağza alınmayacak bir küfürü hiç kimsenin kabul etmeyeceğini, etmediğimizi tekrar söylüyorum. Şimdi e, Bingöl'de yaşanmış bir olay, e, sen tamam yağcılık yapabilirsin sayın vekil, yalakalık yapabilirsin sayın vekil, kendi partine, genel başkanına yapabilirsin ama ne olur bizler siyaset üstü, hiçbir siyasi partiye bağlılığımızın olmadığını, hiçbir siyasi partiyle bizim yani beraber olmadığımızı her defasında açıklama yapıyorum. Değiliz. Biz tüm siyasi partileri eşit mesafedeyiz. O yüzden hiç kimsenin e, bize hele o aziz şehitlerimizin kıymetli emanetlerine onlar gerçekten çok özür dilerim. Siz basın biliyorsunuz ki En son şehidimiz de, ailesi de burada. En son şehit babamız da burada. Oraya gittiniz, gördünüz, çektiniz. Ee, onların ne kadar acı yaşadığını şunu söylediler. Ben de dahil olmak üzere şunu söyledim. Dedi ki vatan sağ olsun. İyi de kardeşim, yani bunun mükafatı bu mudur? Bizler canımızı, kanımızı, biraz önce bahsettiğim olay bu. Gözümüzü hiç kırpmadan bunu diyoruz. Biz de şehit olmaya hazırız. Bu şehitlik makamı hiç kimseye nasip olmayacağını. Ben şehit ailelerime de şunu söylüyorum. Bu tür şeylere de biz girmeyelim. Ee, yani siyasi gündem olmasın. Siyaseten de bizi hiç kimse kullanmasın. Hele bu bırakın genel başkan yardımcılığından istifa etmeyi, milletvekilliğinden istifa etmesini gerektiğini düşünüyoruz ve de öyle diyoruz. Biz biraz önce şehit yakınlarımda da görüştüm. Derhal ve derhal milletvekilinden istifa et. Lütfü Türkkan, adın her neyse, soy, soy ismin her neyse, bizim e, böyle bir hakaret içerikli, hakaret edecek hiç kimsenin haddi ve şey değildir. Ne olur e, mecliste de bunun üzerinde durulmalı. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi, Gazi Meclisimiz yine e, on beş Temmuz'da olduğu gibi çok şeylere gebe kalmıştır. Şimdi e, kaldı ki orada da iki yüz elli bir şehidimiz var. E, onlar da canını feda ettiler bu vatan bayrak için. Bizler de her zaman olduğu gibi hazırız diyoruz. Tekraren söylüyorum, lanetle kınıyorum, şiddetle kınıyorum. Derhal istifa etmesini istiyoruz. Biz bunun şehit aileleri olarak <clears throat> takipçisi olacağımızı tekrar söylüyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Başta Aksaray'ımızın basını olmak üzere aziz şehitlerimizin kıymetli babaları, eli öpülesice bunlar. İşte gördüğünüz gibi hep yaşlı. Bunlar çok bu zamana kadar o kadar bedel ödediler, ağladılar ki, hepimiz ağladık ki. Kimse bize hakaret etsin, küfür etsin diye değil. Kimse kusura bakmasın, herkes haddini bilsin, hadsiz değil. Bu da örnek olsun ki şehit ailesine ve Türkiye'nin ne kadar hassas olduğu bu konuda şehidine, gazisine sahip çıkan hassas bir milletimizin olduğunu bir defa daha bunu göstermiş oluyoruz. Gösterdik de, göstereceğiz de, bunun takipçisi olacağız inşallah. Sizin, siz de değerli basın olmasa ben hep diyorum olmaz. Bizi her tarafta sesimizi, kulağımızı, kulağımızsınız, bizi duyuran, e, bütün bu tip olaylarda e, bizi kamuoyuyla paylaştıran e, sözlerimizi biz dikkatle seçiyoruz ki, çünkü şehit ailesine yakışır bir şekilde. O yüzden e, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kıymetli şehit ailelerime teşekkür ediyorum. Katılımlarından dolayı hepsinin tepkisi şu: O vekil derhal istifa etmeli vekillikten de, çünkü bizim vergilerimizle o şehitlerin bıraktığı emaneti olan Türkiye Cumhuriyeti, onlar şunu demediler biliyor musunuz? Bizim emanetlerimize hakaret edin diye değil, bizim emanetlerimize sahip çıkın diye onlar öyle söyledi. Bunun vebali hem ahirette, hem dünyada, hem ahirette, hem Rabbim soracak, hem de aziz şehitlerimiz bunu mahşer gününde soracak. Biz de bu dünyada çıkmasını istiyoruz. Bir daha da böyle onursuz ve e, bir şekilde hiçbir şehit aileme ya da normal hiçbir vatandaşa bunun yapılmasını istemiyoruz. Ben tekrar geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sorusu olan varsa alırım.